Hala, ya ver bana ver. Bekleyeydin ya beni.
Burada bir dakika daha durasım yok. Kazım nerede?
Kapıda Sunay'la bekliyorlar. Hala, ben ağır ağır gideyim.
Bunu ağam gönderdi.
İstemez. Diyecek sözü olan gelir kendi der. Hoş onun dedikleriyle ettikleri de birbirini tutmuyor ya.
Yapma Hatice. Kazım'la yüz göz olmak istemiyor ağam. Ama senin ondaki yerini ben biliyorum. Gitmeden önce şunu bir oku. Hem belki...
Ne belki Latif, ne belki. Ha beni evinden kovmuş, ha benim yeğenimi. Bunca yıl o mu durdu benim yanımda? Ne bir kıymık kadar sevincimi görüp ortak olabildi, ne bir damla gözyaşımı sildi senin ağan bunca sene. O yüzden kendi canımdan, kanımdan olana nankörlük edecek değilim. Aileme edilen her sözü kendime edilmiş sayarım. O yüzden söyle o ağana, o sevmeyi çoktan unutmuş. O anlar bunu.
Seyran'dan bir haber var mı? Kazım dışarı çıktı. Dolaşıp düşüneceğim dedi. Varsa bir şey söyleyin.
Biz mesajlaştık. İyiymiş ama telefonu hala kapalı.
Neredeymiş, nereye gitmiş?
Yani hala bilmiyor olmamız daha iyi değil mi? Babam döve döve de olsa bize söylettirir çünkü iyi olduğunu bilelim yeter.
Hala, ya ne olucu böyle? Antep'e geri mi döneceğiz?
İnsan içine çıkıcı hal mi kaldı bizde? Bütün bunlar duyulursa el alemin yüzüne nasıl bakacağız?
Ya ne yapacağız peki?
Milletin lafı sözü bitene, ara soğuyana kadar kırıp dizimize oturacağız. Seyran mı?
Yok hala. Kaya arıyor. Açmayacağım.
Kızım arkada alev alev yanan bir ev bıraktık. Belki birine bir şey olmuştur. Aç dinle. Ya mühim bir şey olmasa onca olandan sonra seni niye arasın?